Gerçeği karıştırdın. Sarsabilir şiddeti.
Nakarata geliyoruz ama.
Ayırması bu kadar zor mu? Görünen bir gerçeği karıştırdın.
Masa taşlardan
geçenleri sarsabilir şiddeti aşkımın.
Sağdan
silerse sağdan inersin hoppa. Daha bunlar ne ki göreceklerinin. Ancak ağır sözüm severse soldan.
Kanka ben direkt sakalıma dalayım burada.
Evet, gırtlaktayız.
Daha
Olur ama örtülü.
Şey mi oldu?
Olur. Ama örtüler üstüme gelmişsin, doğru diyorsun.
Evet.
Sen ona birazcık rahat et.
Baby.
Aa, ya. Ama o kardeşin sözünü dinle.
Ya. Sever beni, kıramaz.
Seni kırmak için geldim.
Hocam ben zaten hep tek başıma oynuyorum.
Seni kırarım.
Birinci sezondan beri.
Birinci bölümden beri.
Birinci bölümden beri.
Hadi beni kırdın. Hadi Gökhan'ı da kırdın.
Niye görünmüyor? Oğlum gülmekten oyun veremiyorsunuz. Size bakmadan oynuyorum.
Erol abine de kıydın.
Herkes animasyonmuş, bir kendisi geldi.
En çok o güldürüyor. Aynen öyle. Ona bakarak oynayamıyorum ki.
Ha sen bizi de dahil ettin.
Üçüncü sezon öyle olacak galiba hocam.
Barış geç.
Buyurun.
Geç geç Barış. Otur koltuğuna.
Barış
abi mikrofonu açar mısın? Barış. Barış ceketini çıkar. Ceketini çıkar. Az sandalyenin arkasına.
Zımba gibidir benim kızım. Zımba gibi.
Zımba gibi. Zımba.
Barış çıkar ceketini, az ceketini.
Bizi birbirimize bağlayan tek şey.
Hadi cesaretin varsa çek tetiği Baran.
Bilmeyenler için bir bilgi vereyim. Alp'le ben bu diziden çok önce, yıllar önce tanışıyoruz ve çok yakın arkadaşımdır normalde.
Ve böyle rast geldi. Çok da iyi oldu.
Kahrol düşman.
Ay. Hep ölüyorum ya. Hep ölüyorum.
Ölemiyorsun. Polat Alemdar 1, Cevahir 2.
Ama geri geleceğim.